Geleceği konuşmaya devam ediyoruz. Ee, bu bölümümüzde iki genç arkadaşımız var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayşin Taşdelen, Can Umay.
Evet.
Ayşin, senden başlayalım. Kimsin? Evet, <laughs> kavgada söylenir değil mi? Kimsin sen? Seni tanıyalım, evet.
Ben yaklaşık on yıldır yazılımcıyım ee, ve son dönemlerde bilgisayarlı görü ve yapay zeka e, üzerine araştırmalar yapıyorum. Ee,
Nereden mezun oldun? Ne okudun?
e, lisans olarak İstanbul Üniversitesi Matematik okudum. Ee, yüksek lisans olarak da Bilişim Yönetim Sistemleri Boğaziçi Üniversitesi'nde okudum.
Hmm. Okudun. Sonra yapay zeka üzerine araştırmalar yapıyorsun.
Evet.
Niye? Yani
Ee, aslında e, yüksek lisansım esnasında data mining, e, machine learning ve e, daha çok bu deep learning konularıyla e, tanıştım.
şunun için sordum. Bu araştırma sonuçlarını nasıl kullanıyorsun anlamında sordum yani.
E, yani şu an, şu anki yaptığımız çalışmada, bu e, araştırmamızda, yani e, buraya geldiğimiz çalışmamızda e, yapay zekanın e, yaptığımız eserlerden, fotoğraflardan ve ebrulardan öğrenip yeni eserler yaratmasına e,
Hmm, onu konuşacağız. Onu konuşacağız. O zaman Can'ı Can'ı da tanıyalım.
üzerine çalışıyoruz.
Sen yapay zeka necicisin, necis, geliştirici, araştırmacı.
Geliştiricisi. Geliştiricisiyim.
Evet, siz iyi bir ekip olmuşsunuz. Birbirinizi tamamlamışsınız. Seni de tanıyalım.
Aslında e, tamamdır.
Hem de ekibi de tanırız. Sen ekibi anlatmak istiyorsun. Sende ekip ruhu var.
Aynen, ekibi de anlatacağım.
Tamam.
<laughs>
Ne istiyorsan anlat ama on beş dakikan var.
Tamamdır. E, ismim Can Umay. E, Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde birinci sınıf öğrencisiyim. Bilgisayar mühendisliği okuyorum. Aynı zamanda e, bir özel bir şirkette yapay zeka ve siber güvenlik geliştiricisi olarak çalışıyorum. E, evet, hem okuyorum hem çalışıyorum.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun. Süper. Peki ekipten bahset. Sonra bir de bundan bahsedeceğiz. Bu ne?
Tamamdır.
Bu şey olsun, teaser olsun böyle herkes merak etsin.
Buna tamam.
Sonra anlatalım bunu.
Buna geleceğiz. Ekipten bahsedeyim. Aslında ekibimiz farklı farklı üniversitelerden, farklı şehirlerden yer alan bir ekip.
Bahsedelim. O da çok güzel bir şey. Tebrik ederim.
Akademisyen hocamız Beykent Üniversitesi'nden Doktor Şebnem Özdemir. Ee, onun dışında Ayşin hocamız var, Ayşin Taşdelen. Ben varım, Eren Bozarık var Karadeniz Teknik Üniversitesi'nden. Yavuz Kömeçoğlu var İstanbul Okan Üniversitesi. Ve Burak Kozan var. Kendisi de İstinye Üniversitesi'nden.
Aa, süper. Bir dakika, bunu da konuşalım. Nasıl çalışıyorsunuz siz? Böyle nasıl bir araya geliyorsunuz? Hangi teknolojiyle bir araya geliyorsunuz?
Aslında video konferanslar da gerçekleştiriyoruz bunu. Fakat mesela bugün olduğu gibi ben Ankara'dan İstanbul'a geldim. Bugün bir buluşma düzenleyeceğiz. Onun dışında diğer hocalarımız da Ankara'ya geliyorlar. Böyle buluşuyoruz.
Ne güzel. Mekan çok büyük bir engel teşkil etmiyor artık herhalde bu sinerjilerin ortaya çıkmasına.
Ekiple ilgili ben bir şey daha eklemek istiyorum.
Tamam.
Ee, ekibimizden bir de Japonya'dan bir arkadaşımız var.
Tabii ki. Ha, tamam, bunu bekliyordum.
<laughs> Ee, Ebru gibi onların da Suminagashi isminde bir çalışmaları var.
<laughs> O da çok güzel.
Ee, şeyleri...
Bir dakika, şimdi siz şöyle ilerleyelim. Siz böyle bir geniş ekip e, bir araya geldiniz, geliyorsunuz. Hem e, fiziksel olarak bir araya geliyorsunuz hem de böyle teknolojiyi kullanarak ve bir ortak amacınız var.
Evet.
Nedir bu? Bu mu?
Bu onlardan birisi. Bu şu anda gördüğünüz aslında e, Ebru'nun tamamdır.
Hı. Bunu anlatalım şimdi.
Ayşin Hocam aslında bu konuda e, kendi sanatını gerçekleştirdiği için anlatsa daha iyi. Ben ondan sonra teknik bakımından anlatımını yaparım.
Evet, fark etmez aslında. Ee, şimdi normalde e, çekilmiş ayrı bir fotoğraf var. Bu heykelin fotoğrafı ve bir de e, ayrıca bir e, Ebru eserimiz var. E, bu e, ikisinden e, de sistemimiz öğrenip e, fotoğraftan e, objenin şeklini öğreniyor. E, Ebru'dan da Ebru'nun desenini öğreniyor ve ortaya e, böyle bir eser çıkartıyor.
Hı hı. Bu eseri ortaya çıkaran yapay zeka.
Evet.
Hı. Bunu da konuşalım.
Tamamdır.
Peki bundan aynısından sınırsız üretebilir mi? Yani tekrar edebilir mi şey?
Üretebilir, farklı versiyonları da üretebilir. Burada sadece bir Ebru için örnek alındı. Mesela bu gördüğünüz desenler aslında Ebru'ya ait.
Yok, eser değeri oluşturması açısından diyorum ya.
Onun için farklı kullandığımız yöntemler var.
Eser. Hı.
Örneğin biz bir Ebru'yu üretmesini istiyorsak, bir sanat eseri üretmesini istiyorsak GAN kullanıyoruz. GAN'lar dediğimiz Türkçesi çekişmeli üretici ağlar. Ben çok basit bir şekilde, herkesin anlayacağı şekilde bunu bir anlatayım nasıl çalıştığını. Aslında bir yapay zeka sistemimiz var. Fakat bunun içinde birden fazla yapay zeka yer alıyor. Nasıl oluyor? Bir tane üretici, bir tane de ayırt edici yapay zekamız var.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Şöyle daha iyi anlarım diye soruyla yürüyelim.
Tamam.
Sen diyorsun ki yapay zeka sanat eseri üretebilir.
Evet.
Ben de diyorum ki san- sanat eseri biriciktir, bir tanedir, e, çoğaltılamaz.
Hı hı.
Yani Van Gogh'un bir tablosu çoğaltılamaz.
Doğru.
O yüzden o sanat eseridir.
Hı hı.
En büyük özelliklerinden biridir ya eserin. Yapay zekayı ben duyduğumda bana şöyle geliyor. Sen ona beni çürüteceksin biliyorum da ben söyleyeyim söyleyeceğimi de sen beni çürüt.
Estağfurullah.
Ben diyorum ki yapay zeka bundan bir eserden bir tane üretirse basarız düğmeye, ondan bin tane daha üretir. Sen beni çürüt.
Doğru.
Çürütecek misin?
Şimdi şöyle bir nokta var. Bir sanatçı bir eseri üretince bitmiyor değil mi? Ondan çok farklı eserler üretebiliyor.
Van Gogh ne dediniz mesela Van Gogh? Burada örnek olarak Ebru'yu kullandık ama
Reprodüksiyondan bahsetmiyorsun değil mi?
yok, reprodüksiyon değil.
Hı. Tamam.
Ee, şimdi gene burada bizim çalışmamızdan gidersek bir Ebru ürettiği zaman Ebru'nun çok farklı türleri var.
Hı.
Hocam daha iyi anlatacaktır bunu. Battalı var, gelgiti var, tarak Ebru var. Fakat bu Ebru'larda siz bir tane Ebru yaptığınız zaman bütün e, bir türü hepsi karşılamıyor. Yani farklı farklı şeyler üretip sanat eseri oluşturabiliyorsunuz.
Anladım.
Ama şimdi şunu da tartışmamız gerekir. Sanat eserinden beklentiniz ne? Yani sanat eseri sizin için ne anlamı ifade ediyor? Hani buna bir cevap verebilirsek cidden bir yapay zekanın e, sanat eseri oluşturup oluşturmadığını, evet, farklı çıkacaktır.
Da bu çok felsefik bir soru. Herkesin cevabı farklı olabilir ama mesela hani ben sanat eserini bir e, insanın yarattığı ama biricik, tekrarlanamaz olarak tanımlayabilirim kendi çapımda. Yani bir tane daha yoktur ondan.
Hı hı.
Dünyada bir tane vardır.
Evet.
O bir sanat eseridir benim için.
Hı hı.
Ondan bir tane daha olursa artık o endüstriyel bir ürüne doğru gider diye tanımlayabilirim. Ama çok da anlamam yani, onu da söyleyeyim.
İşte burada onun stilini alıp, yani aslında sanatçının stilini alıp bir fotoğrafı sizin çektiğiniz herhangi bir fotoğrafı uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Buna da stil transfer adını veriyoruz yapay zeka uygulamalarında.
Yani siz Ebru sanatını dijitalize ettiniz.
Bir uygulama yöntemlerimizden biri bu. Burada gördüğünüz aslında bu. Fakat Ebru ürettirebiliyoruz da. Yani normal bir Ebru sanatçısı gibi Ebru'lar üretebiliyor. Bu bahsettiğim de biraz önce anlatmaya çalıştığım algoritmadan geliyor.
Çok güzel bir şey yapmışsınız. Bu nerelere gider? Nasıl kullanılır bu? İnsanlığın ya da sanat dünyasının nasıl faydasına kullanılır? Ne beklentiniz ne?
E, yani öncelikle bizim bu yaptığımız çalışmada Ebru dataseti olarak dijitalize ve araştırmacılara sunulan ilk dataseti ve e, bununla birlikte benim e, kendi yaptığım Ebru'lardan e,
Siz Ebru sanatıyla ilgileniyorsunuz.
on, e, onlardan oluşturduğumuz bir datasetiydi. Bu e, gittikçe e, daha da e, gelişiyor, e, gittikçe daha da e, iyileşiyor. E, bu gelişimi gösterebileceğiz. Yani e, sistemde mesela daha e, çırak e, bir kişinin yaptığı e, Ebru'yla daha usta bir kişinin yaptığı Ebru'ları fark edebilecek. E, gerekirse bazı hatalar falan var aslında Ebru'da yapılırken, e, kağıdı alırken veya koyarken veya boyayı seçerken veya onları ayarlarken.
Hı hı.
E, bunları biz yine yapay zeka e, algoritmalarını kullanarak anlayıp e, öneride bulunabileceğiz. Yani mesela siz kendi yaptığınız Ebru'nun fotoğrafını gösterebileceksiniz. E, onu gösterdiğinizde biz size e, yani e, gerek kağıdı alıp e, koyup geri almanız konusunda, gerekse boyalarınızı ayarlamanız konusunda önerilerde bulunabileceğiz.
Ya işin bir de şu tarafı var. Şimdi Ebru sonuçta artık ölmeye yaklaşan bir sanat dalı.
Hı hı.
Hani zamanında çok yapılıyordu.
Ölümsüzleşiyor mu böyle?
Aynen. Bizim anlatmak istediğimiz noktalardan biri de şu. Ebru diye bir sanat var ve bu sanatı bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz aslında. E, zamanında aslında zaten bu Türklerden gelmiyor. Bu kesin olarak kanıtlanmadı ama Hintlerden geldiği konuşuluyor hala bulunana göre. Fakat Türkler bunu mükemmelleştirdi Ebru'yu. Onun için hatta Ebru kağıdına Türklerden isim aldığı falan söyleniyor.
Türk kağıdı deniyor yani.
Türk kağıdı deniliyor.
Türk kağıdı.
Hı hı.
Siz nereden e, esinlendiniz? Yani Van Gogh'un dijitalize edilmesi söz konusuydu değil mi?
Evet.
Hı hı. Bu yapılan bir çalışmaydı zaten. Bu e, dünya çapında yapılan çalışmalardan biri. Van Gogh stilini nasıl bir resme aktarırız? Fakat biz de bunu neden Türk sanatlarına uygulamıyoruz dedik. Bu Teşekkür ederiz.
Çok tebrik ederim. Çok güzel bir şey yapmışsınız. Bu arada arkadaşlar dört dakikamız var.
Hı.
Hı hı.
İsterseniz iki iki değerlendirin. Ne söylemek istiyorsanız söyleyin.
Tamam, şeyi söylemek
Program, dükkan sizin.
Teşekkür.
şeyi söylemek istiyorum. Ebru, e, yaptığımız çalışma Ebru olduğu için Ebru üzerine çok konuştuk. E, bizim projemizin tamamında sadece Ebru yok. Diğer e, medrese sanatlarıyla da ilgili e, bu e, data toplama işlemi yapacağız.
Çok iyi.
Onlarla ilgili e, benim birebir tanıdığım çok birçok sanatçı var bu konularla ilgili. Bunların değerlerini e, kullanılabilir e, farklı farklı çıktıları olacak. Tek sadece bu olmayacak. Yani e, hat olsun, minyatür olsun, tezhip olsun. Bu tür sanatlarla ilgili de veriler toplayıp bu şekilde e, çalışmalar yapıp hem dünyaya tanıtıyor olacağız, hem de e, yapay zeka alanına e, bir e, veri seti kazandırıyor olacağız.
Çok teşekkür ederiz. Bence çok hayırlı bir iş yapıyorsunuz.
İnşallah.
Yani bu alanların kaybolmaması hepimiz için, Türk tarihi için önemli bir, e, Türk sanat tarihi için önemli bir nokta.
Evet.
Onun için burada gördüğünüz sadece bu çalışmalardan birisi ve bu stil transferine örnek. Yani literatürdeki adını merak edenler olursa stil transferi örneği diyebiliriz buna.
Stil transferi diyorsunuz.
Evet.
Evet, belki okumak isteyebilir arkadaşlar.
Hı hı.
Bu konuda araştırma yapmak isteyebilirler. Başka neler yapıyorsunuz ekip olarak?
Ekip olarak hani stil transferinin dışında e, üretim, bu üretim noktası çok önemli.
Stil transferi dışında.
E, bunu kısaca bir hikayeleştirip anlatmak istiyorum aslında uygun görürseniz.
Tamam.
Şimdi bu e, çekişmeli üretici ağların yaratıcısı Ian Goodfellow. Bu kendisi e, bir geliştirici. Şöyle bir örnek ortaya atıyor. Dedim ya, bir tane üretici, bir tane de ayırt edici yapay zeka var. Birine Para basan biri olarak düşünün. Diğerini de dedektif olarak düşünün. Para basan bir kişi başta çok kötü paralar basıyor ve dedektif bunun gerçek olmadığını anlıyor. Fakat bu, bunlar birbirlerine diyor ki şurasını yanlış yapmışsın. İşte ona göre kendini düzeltiyor. Belli bir iterasyondan sonra, belli bir eğitim süresinden sonra artık öyle bir para yapmaya başlıyor ki bu e, para basan kişi. Artık dedektif bunu ayırt edemiyor. Yani biz de bunu Ebru'ya uyarlarsak şöyle oluyor. Artık bir yerden sonra gerçek bir sanatçı gibi yapay zekada kendi Ebru'sunu üretebiliyor. Bunu sadece Ebru olarak düşünmeyin. Bütün Türk veya yabancı hiç fark etmez. Bütün sanat dallarında bunu gerçekleştirebiliyoruz.
Tamam. Başka söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkürler. Sağ olun.
Ben bir teşekkür edeceğim bir kişiye görürsünüz.
Tabii tabii. İki dakikanız var. Bence kullanın iki dakikanızı. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Teşekkür ederiz gerçekten. Belki de bir e, bazı şeylerin ölümsüzleştiriyorsunuz.
Evet.
Gelecek nesiller, e, dijitale doğan çocuklar, yani yeni doğuyorlar. Dijitalden başka bir şey bilmiyorlar. Sizin bu çalışmalarınız olmazsa onlar bu sanat eserleriyle tanışamazlar bile. Yani iki bin kırkta ellide her şey dijital olacak. O yüzden de çok hayırlı bir iş yapıyorsunuz. Teşekkür de et. Yani o da hakkın. <laughs>
Buradan e, Şebnem Özdemir hocamıza bizi bir araya getirdiği için e, teşekkür ediyorum buradan. Ayrıyeten de e, kendi üniversitemde Yusuf Evren Aykaç hocama teşekkür ediyorum.
Tamam. Biz de size çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Sizin var mı söyleyeceğiniz bir şey?
Ee, <laughs> Tamam, söyleyeyim, aklıma, aklıma geldi.
Kapatıyorum dükkanı. Program, bizim program böyle on beş dakika.
Ee, şimdi e, biz bu çalışmaları yaparken sadece benim ebrularımla sınırlı kalmayacak. Ben e, ustalara göre çok çok daha yeni bir e, ebrucuyum. E, bu çalışma kapsamında Yılmaz Eneş'ten ders alıyorum. Hocama buradan da çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Bey ile birlikte e, Hikmet Barutçugil de bu çalışmaya katkı verici, katkı sağlayacaklar. Onların çalışmalarıyla birlikte kendi eserlerini tanıyabileceğimiz, yani bir e, eseri bulunduğu zaman bu Hikmet Barutçugil'in eseridir, bu Yılmaz Eneş'in eseridir diyebileceğimiz bir sistem de yapıyor olacağız.
Süper.
Onlara da çok teşekkür ederim. Bizi ağırladığınız için size de çok teşekkür ederim.
Tamam. Bir şey değil. <laughs> Çok teşekkürler geldiğiniz için. Ee, ayrıca da tebrik ederim bu çalışmalardan dolayı.
Teşekkür.
Zamanımız doldu. Şimdilik bu kadar.